Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu voodoo büyü lanetli bebeği yine, yani lanetli bebeği ulan ne diyorsun adı?
Ölsün. Vodo büyüsü.
Evet. Şimdi bana bir şeyler
Ulaş. Ulaş. Çıkar şunu. Çıkar. Çıkar. Ulaş tut. Ha, bunu tut bunu. Çıkar yere.
Allah.
Ben bir çekeyim. Ulaş ne oldu? Ulaş.
Ona yaptığın şeyi ben de hissettim. O acı.
Aa, yere düştüm ben bunu yere attım sen yere düştün.
O da bana tutulu.
Tamam dur. Ulaş çek beni. Bak.
Ah,
Ona böyle bir tane bir şey yapacağım. Kafa ve gol. Top ağlarda. Ah. Bir bakayım. Bir bakayım inceleyeyim. Aa, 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 İmdat yardım et. Ulaş. Ulaş. <laughs> Ne bak ya.
Ne yaptın lan bize? Sana ne yaptı? Acıdı mı canım?
Çapar. Gözümü sıktı.
Dur. Kameraya al. Kameraya al. Kameraya al.
Ulaş. Ulaş.
Vuduyu bana ver. Şu vuduyu şuraya koyalım.
Arkadaşlar, dur. Arkadaşlar düştü. Yere düştü. Kendilerinden düştü.
Evet. Bana bir şey...
Aa, Ulaş. Ulaş. İyisin çekin. Yanından
Attım ben. Ben şunu attım. Yanlışlıkla yani. Bunu ben bir sokayım. Ben buna şimdi buna vurursam kendi acıyı. Bak.
Hayır ben daha acıyacak şimdi. Aa, aa kapım. Aa, aa, kafam.
Acıyor mu?
Aa çok acıyor. Yapma.
Tamam. Dur.
Dur yapma.
Dur.
Ben ona vururum.
Dur şimdi. Ne haber? Nur. Ne haber? Ne haber? Dur. Az sonra şimdi yapabiliriz. Sonra bir baltayı verelim de.
Hayır bana ben hissederim yapma.
Bana vurmaz.
Aa, aa. Sen nesin? Aa, aa, kamerayı tutuyor. Aa, aa, yardım et çek şunu Ulaş. Ulaş. Ah, ah, ah.
Acıdı mı?
Evet.
At. Ah! Ben istedim acı. Bu lanetli bebek işte lanetli oldu.
<laughs> Bak bak bak.
Lanetli bebek oldu. <laughs> Ayağına yapıştırdım. Bakalım beni ne yapacak.
<laughs> Ulaş ya. Ulaş. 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 İyi misin Ulaş? Ulaş. Ulaş. He? Ulaş. İyi misin?
Acıyor.
Kamerayı tut ben bir yere gidiyorum.
Kolum.
Ah arkadaşlar. Bu voodoo bebeği beni yaraladı.
İyi misin?
Şu an kolum ağrıyor.